Denemeler serisinin beşinci kısmına hoş geldiniz. beşinci kısım aklımız. Doğadaki diğer varlıklarda olduğu gibi insanlar için de doğal yasalar vardır. Ama bizde yitip gitmişlerdir. Çünkü insan aklı her yere elini atıp bir düzen vermeye, yönetmeye kalkmış. Dünyayı kendi büyük emelleri, kararsız istekleriyle bulandırmış, karıştırmış. Gerçekten bizim olan hiçbir şey kalmamıştır. Bizim dediğimiz sahte bir şeydir diyor Cicero. İnsanlar her şeyi farklı gözler, farklı düşüncelerle görürler. Düşünce ayrılıklarının gerçek sebebi budur. Aynı da olsalar herhangi bir şeyin bir millet bir tarafına, diğer millet başka bir tarafına bakar ve o tarafında da durur. Bir çocuğun babasını yemesinden daha korkunç, daha iğrenç bir şey olamaz. Ama eskiden bazı kabileler bunu adet etmiş. Üstelik bunu saygı ve sevgilerinden yaparlarmış. Böylelikle ölü en uygun, en şerefli mezara gömülsün, babaları sindirim yoluyla kendi yaşayan bedenlerine karışıp yeniden yaşasın, anıları ve vücudu içlerine, tüm hücrelerine yerleşsin isterlermiş. Böyle bir inancı hücrelerinde ve damarlarında taşıyan insanlar için annesini ve babasını toprakta çürütüp böceklere yedirmenin en affedilmez günahlardan biri sayılacağını anlamak çok da zor değildir. Kral Dionys, Platon'a İran işi uzun, işlemeli ve kokulu bir elbise hediye etmiş. Platon ben erkeğim, kadın elbisesi giymem diyerek almamış. Ama Aristippos almış ve demiş ki insan ne giyerse giysin, erkekse yine de erkektir. Dionysus Aristippos'un yüzüne tükürmüş, Aristippos umursamamış. Dostları bu küçüklüğünü hatırlattıkları zaman ne olacak demiş. Balıkçılar da bir balık tutmak için baştan aşağı deniz suyuyla ıslanmaya katlanıyorlar. Diogenes lahanalarını yıkarken yanından geçtiği Aristippos'a insanlar arasında yaşamayı bilseydin böyle lahana yıkamazdın diye cevap vermiş. İşte akıl farklı görüşleri insana nasıl da kabul ettiriyor. İki kollu bir testi ister sağından ister solundan tut. Lykurgos hırsızlığa başka bir açıdan bakmış, komşusunun olanı habersizce alan bir adamın gösterdiği cesarete, hıza ve ustalığa önem vermiş. İnsanların kendi malını korumaya çalışmasının millet için çok daha iyi olacağını düşünmüş. Hem saldırmayı hem de savunmayı öğreten bu iki taraflı eğitimin askerlik açısından da yararlı olduğunu düşünmüş ve milletine vermek istediği başlıca bilgi ve değer askerlik olduğu için başkasının olanı çalmaktan doğacak olan karışıklıkları, haksızlıkları hiç düşünmemiş.
Bana mesken olan toprak, sende savaş belirtileri var. Savaşa hazırlanıyor bu sürüler, bu atlar. Ama biz bunların sabana koşulduğunu da gördük. Aynı boyundurukta yürüdüklerini de. Barış umudumuz yok olmuş değil yine Virgilius. Oğlu öldüğü zaman Solon'a güçsüz ve anlamsız gözyaşları akıtmanın yanlış olduğunu söylemiştir. Solon da güçsüz ve anlamsız oldukları için akmaları daha iyi ya demiş. Sokrates'in karısı ah bu yargıçlar seni haksız yere öldürüyorlar diye ağlarken Sokrates şöyle cevap vermiş. Haklı olarak öldürselerdi daha mı iyi olurdu sence? Böyle azgınlıkları vardır halkın. Her ülke nefret eder komşusunun tanrılarından ve inanır gerçekliğine yalnız kendi tanrılarının. Bir sonraki seride görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Abone olup destek olmayı unutmayın.